Giriş yapsana.
Bir şey olmaz.
Bakıyor altacını.
Senden ver.
Al.
Ver bana.
Geç taç yeri bak orada. Burada taç yeri.
Hadi geç, kullanacağım. Başladım. Lan <laughs> elimle getiriyor.
Lan ne yapıyorsun? Ya topu koymak istediğin yere koy. Topa vur başla. Oraya koyamıyorsun. Orası çıkıyor.
Betül topu koyamıyorum ki normal yere.
Ver bana topu.
Sana yok. Bir dakika atıyorum.
Buradan alıp böyle atamıyorum ya.
Var.
Ver. Buraya koy. Al ya. Bunu yapacağım.
Tamam başlıyor.
Neyse.
Şunu anlayamıyorum.
Korner yok.
Kimden çıktı?
Benden çıktı. Korner orada.
Korner ver bana. Top yok lan.
Burada korner.
Betül buraya çıktı, buraya gel, buradan korner.
Orada korner yeri yok ki.
<laughs> Başlıyor. Başladım. Oo, ne? <laughs> Gol.
Lan 2 diyor. Birsin. Arkadaşlar buna bakmayın. 1, 2 yazıyor burada.
Betül çift say. Betül arkadaşlar sağda gol yazıyor.
<laughs>
Betül çift yazıyor galiba. Sende de çift yazıyor. Topu niye vermedim ben?
Malsın çünkü.
Gel.
Koy orta sahaya.
Hadi başla. <clears throat> Daha zıpladım. Hocam hile. Bir dakika saymıyorum.
Bana ne? Sende de 2 saydı.
Ha?
Sende de 2 saydı, bana ne?
Sende sayma sanki. Hocam bu arkadaşlar bunu saymıyor. Ben de çünkü zıpladım ama zıplayınca alıyor.
Ama dibinde zıplamadın ki. Dibinde zıplaman lazım.
Ha, dibinde mi zıplamam lazım? Topu versene.
Bak ben dedim ki.
Ay bendeydi zaten. Bir topu alıp geliyorum arkadaşlar hemen.
Buradaydı.
Başladım.
Penaltı dedim.
Başladım videoya. Berenkati.
Topu getir. Burada. Aldı.
<laughs> Bekle geçeyim. Orta sahaya koy. Kaleci Muslera. <laughs> Betül ne yapıyorsun? Öyle bir şey atılır. Lan. Lan top öldü.
Bak burada.
Arkada.
Lan bir git. Ben aldım ayrıca. O benim topu, çekil. Geç kalene. Hadi yallah. Kış kış. Orta sahadan başlıyor.
Lan top burada.
Asistan <laughs> bunu atıyorum. Attım bunu. Geç kalene. Hadi yallah. Topu alınmıyor lan. Elime aldım bütün.
Hayır, ayağımda.
Ayağımda.
Hadi.
Tamam başladım. Perenkadi.
Ne?
Lan. Bede bir şey oldu. Turkişler düşman.
Lan vuruyor, sarı kart.
Yok yok, sarı kartı yok. Lan.
Top bende.
O kartı indir.
Top bende.
Hadi kaleye vurmak <laughs> zorundasın oradan.
Yok. Penaltı çık.
Oo yok öyle penaltı. Penaltı değil yallah.
Oldu ki.
Ne oldu lan?
Topa başladığında.
Başla hadi. Perenkati.
Bu vuruyor hocam. Bir daha vurur da bir daha sarı kart gösteririm ha.
Hop.
Vurdu, sarı kart.
Lan oğlum bir sarı kart yok.
Sarı kart. Çek topu. Sarı kart.
Sarı kart yok.
Kullanıyorum. Ha vuruyor.
Sen de vur. Tam topu <laughs>
Bırak vur bırak.
Niye? O böyle sen de vurdun, bırak dedin. Sonra vurdun. Hile saymıyorum.
Bana ne?
Ne oldu? Ha? Pişler düşman yaşayamam. Oha vurdu, penaltı.
<laughs> Bana ne, sen de bana vurdun.
Geç sende. Sende penaltı oldu. Sende penaltı oldu.
Sen de bana vurdun. Sen de bana vurdun.
Geç sen geç kalen geç.
İki kere vurdun. Bana ne?
Tamam sende penaltı oldu ama sende.
Bana ne? Buradan kullanmıyorsun. Free kick Yusuf.
Ya bir git, ben buradan. Betül ben buradaydım, sen öyle vurdun. Geç. Sen de serbest kullandın. Topu aldın lan.
Almadım.
Lan topu koy. Topu aldın.
Hayır.
Aldım. Bu. Başka top mu var? Vuruyorum perin kartı.
Yok.
Bence yalnız ilerleyip vurmak var mı?
Yok.
Var var.
Yok.
Tamam.
Oynamam. Devam.
Bekle. Geç orta sahadan başla. Perinkati. Top perinkati. Betül burada yarasa var.
Ya boş ver.
Hadi başla.
Bekle bir dakika.
Hop.
Ne vuruyorsun ya? Penaltı ver.
Tamam penaltı. Ama 6-6 yazıyor Betül, sonra yendim bana ne diyeceksin? Tamam bak o zaman o sayı 4 ha, tamam mı? Sayı 4 o zaman. Arkadaşlar sayı 4 penaltı istedi. <laughs> Perinkati'yi kaçırıyor. Hadi kaçırırsın Perinkati. Oh.
Vurmuyor.
İleri gittin.
Ya vurmadı.
Ama ileri gittin.
Vurmadı.
Ama ileri gittin, bana ne?
Vurmadı, bana ne?
İleri gittin ama.
Tamam.
Sen ileri gittin. İleri.
Gol.
Oha Betül ne yapıyorsun? Buraya geliyorsun öyle vuruyorsun ya.
Aa.
Arkadaşlar hile yapıyor.
Sanki buraya geliyorum. Buradan vuruyorum ya.
Ne tamam hadi.
Vuruyorum. Buradan.
6-6. Arkadaşlar 16 yazıyor ama biz burada kuzenim golü penaltı olarak çevirmemizi istedi. Sonra penaltıda yaklaşarak vurdu. Sonra yeniden falan oldu. Karıştı, 6-6 olarak sayıyoruz. Dur lan, orta sahadan başlıyor. Başladım. Oo, lan vurdum. Aha. Peren sen free kick, free kick. Free kick hoca. <laughs> Uhu.
Ya vurdum ver penaltı.
Yok az önce istemedin ama.
Bana ne?
Az önce de vurdun. Onu kabul etmedin. Hop.
Bana ne ya penaltı.
Az öncekini kabul etmiyorsun.
Top nerede?
Bende.
Bir dakika dur. Vallahi ya penaltı ver.
Betül bana.
Penaltı ver.
Betül öncekinde de Öncekinde yaptığında sen top sürerken istemedin ama.
Ver bana ne penaltı. Bana ne?
Ben onda istemedim. Bana ne? Orada free kick'te kabul etmedin.
Bana ne burada vurdum penaltı.
Peki. Ve orada free kick'te istemedin ama.
Bana ne penaltı.
Bana free kick'te istemedim. Ben sana
O zaman çift free kick kullanayım.
Ben böyle orta sahalarda.
Sonra penaltı kullanayım.
Ama sen top sürdün. Gol olsaydı free kick'i saymayacaktın ama. 8-6. Orta sahadan başla hadi.
O senin şeyin.
Ne?
O senin. Az önceki de zaten gol değil free kick olduğu için.
Betül sen free kick kabul etmeden gittin hayvan gibi yardırdın ama. Gol atmaya çalıştın orada. Ben arkadayım ya. O yüzden gol atmaya çalıştım. Başladı. Topa vurdum. Bir daha sonra. Lan topu ver topu. 8'e 8. Lan topu ver. Bir daha dilenme. Vallahi Lan ne vuruyorsun lan? Yürü. Lan, ne oldu lan?
Maç bitti.
Berabere kaldık. 8-8. Arkadaşlar penaltı serbest falan baştan başlat. Evet, baştan başlatma. Her şey penaltıyı baştan başlatma yüzünden şu anda biri kazandı olarak gösteriyor ama maç
Öbür videoda görüşeceğiz.
Evet, görüşeceğiz. Maç 8-8 bitti. Arkadaşlar şimdi ağlıyorsun falan yorumlarda yazmayın çünkü penaltıyı baştan başlatıyorduk. Kuzen gidiyor ileriden. Anne tam bir sus videodayım ya. He. Kuzen gidiyor önden penaltı çekiyor. O yüzden onu tekrar düzeltmek için şey yaptık. Baştan başlattık. O yüzden 8-8, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.